Güzel canlar, öncelikle hepinize saygılarımı, sevgilerimi, hürmetlerimi sunuyorum. Cenab-ı Hak yar ve yardımcımız, Hızır kılavuzumuz olsun. Bugünkü muhabbet konumuz hakikat kapısında dördüncü makam olan emin olmak. Buna şöyle bir soruyla başlayalım. Biz mi cümle varlıktan emin olacağız, yoksa cümle varlık bizden emin mi olacak? Eğer biz hak ile hak olursak, biz cümle varlıktan emin olacağız. Hak ile hak olduğumuz için de cümle varlık da bizden emin olacak. Ama öncelikle bizim eminliği sağlamamız gerekiyor güzel canlar. Peki bir insanın cümle varlıktan emin olması veya kendisinden emin olması, inancından emin olması ne demek? Biz bir yarım daireyi tamamlıyoruz. Yarım daire Allah'a ait. Lahut aleminden Ceberut'a, Melekut'a, Şuhut'a. Bu bölüme kadar bizim hiçbir inisiyatifimiz yok güzel canlar. Bizim elimizde olan hiçbir şey yok. Burası tamamen Cenab-ı Hakk'ın iradesiyle işleyen bir yarım daire. Peki biz ne yapacağız? Bu yarım daireyi ters çıkacağız. Yani şuhut aleminden melekuta, melekuttan ceberuta, ceberuttan da lahut alemine doğru bir seyir, bir yolculuk yapmamız gerekiyor. Bizim cümle varlıktan, kendi inancımızdan emin olabilmemiz için gerçek inancı edinip aşk ile ihsan etme mertebesine gelebilmemiz için bu yolculuğa çıkmamız lazım. Peki öncelikle insanın emin olması ne demek? Şöyle ki haksal irşat içinde, seyri sülükte kişi seyre başladığı zaman melekut alemini ediniyor. Melekuttan ceberut alemine geldiği zaman nereden geldiğini, bu alemlerin ve yaratılışın niçin olduğunu bilme şuuruna erişiyor. Yaratılışın ne olduğunu bilme şuuruna erişen insanda şek, şüphe, güman, kaygı, korku dediğimiz hiçbir şey kalmıyor. Bakın emin kelimesi. Emin kelimesinin anlamı güven, güvenli olan, güvenlik. Haksal koşulda Cenab-ı Hakk'ın ahlakıyla ahlaklanmış, sağlam bir karakteri olan, barış içerisinde bütün varlıklarla yaşama bilincini yaşayan ve taşıyan güvenilir kişiye emin deniliyor. Ama gerçek emin kişi Cenab-ı Hakk'ın nitelikleriyle donandığı zaman, Kur'an-ı Kerim'de buna Allah'ın boyasıyla boyanmak demek. Dikkat edin, biz seyrimizi yapıyoruz.
Bunun anlamı ne? Nereden geldiğimi ve nerede olduğumun bilincini net bir şekilde ediniyorum. Hak'tan geldim, böyle bir şuur var. İnna lillahi inna ileyhi raciun. Yani hak'tan geldik, Hak'ka döneceğiz kelamını biliyorum. Ama bunu ilmen biliyorum. Ama ben bunu ilmen bilme noktasında kalmak istemiyorum. Kalmamam için, geldiğim yeri iyi bilip emin olabilmem için benim de seyir etmem gerekiyor. Şuhut alemi, halk alemi. Burası madde alemi. Dikkat edin, bütün sorularımız burada. Nereden geldik? Niçin geldik? Yaratılışın amacı ne? Veya da benimle ilgili bir misyon var mı? Yapmam gereken bir şey var mı? Eğer geldiğim yeri bilebilmek için bir koşul varsa ben bu koşulla geldiğim yere dönebilir miyim? Şöyle ki, iki tane dönüş var güzel canlar. Biri ölmeden önce geldiği yeri bilenler var. Bir de kendini bilmeden mecburen zorunlu olarak öldükten sonra dirilip gerçekten geldiği yeri görüp halk aleminde kendisini bilmemenin pişmanlığını yaşama hali var. Haksal irşatta olanlar pişman olmak istemeyenler. Neden? Ben burada bilmek istiyorum. Onun için ilahi kaynakta şu kelam çok önemli. Burada kör olan orada da kör. O zaman bizim buradaki körlüğümüzü kaldırmamız lazım. Körlüğü kaldırmak demek ben cümle varlığın Cenab-ı Hakk'ın nuruyla tecelli ettiğini, bu varlığın hepsinin Cenab-ı Hakk'ın bir parçası olduğunu, var olan alemlerin, kainatın ne derseniz, hiçbir şeyin ondan ayrı ve gayrı olmadığını bildiğim an ben emin oluyorum. Emin insan aslında yaratılışın sırrına ermiş insan. Nereden geldiğini, nerede olduğunu, nereye gideceğini bilen insanın kafasında zerre kadar sıkıntı yok. Buna ne deniyor biliyor musunuz? Hicret etmek deniyor. Madde aleminden manaya, halk aleminden hak alemine göçen insana hicret etti denir. Biz genelde hicreti bir toprak parçasından başka bir toprak parçasına, doğru, dünya toprağından hakikat toprağına geçmek de hicret. Müthiş bir güzellik burası güzel canlar. Düşünün, kesret aleminden vahdet deryasına geçtiğimiz zaman biz hicretimizi de kesinlikle tamamlamış olacağız. İşte emin insan bütün manevi alemleri, şuhud alemini bilip kafasında zerre kadar sorusu olmayan insan demek.
Hakikat kapısında haksal niteliklerle donanmış, bu yüzden bütün varlıklardan emin ve cümle varlıklar da onu tanıyor. Onlar da ondan emin. Şöyle ki güzel canlar, manevi seyir yaptığımız zaman biz bütün alemleri bilme, tanıma en üst mertebe. Bütün alemlerin kendisi olma durumuna geliyoruz. Peki bütün alemleri kendimizde toplar, cem edersek, bütün varlık bizde ise o zaman bütün varlıklarda bulunan suret miyiz? Şekil miyiz? Her şeydeyiz. Bunun anlamı ne biliyor musunuz güzel canlar? Benden başka hiçbir şey yok. Dikkat edin. Şeriat kapısında la ilahe illallah. Allah'tan başka ilah yok. Vahdet-i vücutta çok güzel bir mertebe var. La mevcuda illahu. Ondan başka bir şey yok. En üst mertebe ne biliyor musunuz? Benden başka hiçbir şey yok. Burası hem sır, şeriat ehlinin kavrayamayacağı şey, aynı zamanda insanın bütün ilahçıklarını temizledikten sonra ilahın ne olduğunu bilme mertebesindeki eminliğe geldiği yer. İnsan-ı kamil cümle alemlerin sebebidir. Yani cümle alemler insandan tecelli etmiştir. İşte burada biz cümle alemlerin bizden tecelli ettiğini, ortaya çıktığını, sudur ettiğini, kendimizin onlardan asla ayrılık ve gayrılık içerisinde olmadığımızı ve bütün bağlarla, bütün varlıklarla bağ içerisinde olduğumuzu öğrendiğimiz mertebe. Peki çok keyifli mi? Müthiş keyifli bir yer. Düşünsenize, ağacın ne dediğini biliyorsunuz ve sizinle konuşuyor. Hayvanat aleminin ne dediğini biliyorsunuz, sizinle konuşuyor. Burası bütün varlıkların sesini duyup mest olacağımız bir yer. Burası bütün varlıkların içindeki bütün işleyişi kavradıktan sonra bilme noktası, keyfiyetin en üst noktası burası. Burası özgür ruh mertebesi güzel canlar. Özgür ruh mertebesi. Sezgisel akla sahip olma yeri burası aynı zamanda. Haksal bilgiyle cümle varlığı tanıma, her varlıktan emin olma yeri. Aynı zamanda cümle varlığın hal dilini bilip cümle varlığı selamlayıp cümle varlığın selamının alındığı yer. Şöyle ki, hak ile hak olanlar, haksal güzelliklere erişenler nereden geçerse geçsinler, bütün varlığın selamına mazhar olacaklar ve bütün varlıkla hal diliyle konuşacaklar. Burası Kalp gözünün, kalp kulağının, kalp hissiyatının, bütün manevi duyuların müthiş bir şekilde işlendiği yer güzel canlar. Aynı zamanda bu mertebeye gelenlerin bir özelliği var. Gönüllere, varlıklara müthiş neşe verirler, huzur verirler, hidayete erdirirler, selamete ulaştırırlar. Burası inancın tam anlamıyla edinildiği yer. Şöyle bir şey söyleyeyim. Genelde şöyle bir tanım var. Kendisinden güven noktasında şüphe edilmeyen mertebe. Yani hiçbir varlığın o noktaya, o mertebeye gelenden şek ve şüphe içerisinde olmadığı yer. Hıyanet etmeyen, sözünde duran, korku ve kaygıya kapılmayan, hakkın bütün nitelikleriyle artık hareket eden insan-ı kamil mertebesi burası. Peki burada duracak mı? Durmayacak. Aslında bu hakikat kapısındaki on mertebe bir bütünsellik içerisinde işliyor güzel canlar. Hak toprağına geldiniz, baktınız ki bütün varlık oradan sudur etmiş, diyorsun ki yetmiş iki millete bir nazarla bakacağım. Sonra diyorsun ki madem her şey aynı kaynaktan çıkmış, o zaman elimden gelen bütün iyiliği yapmam lazım, ihsan etmem lazım. Burası da bütün bu varlıkları tanımayla birlikte eminlik kapısı ve bütün varlıkların da insandan emin olduğu yer. Cenab-ı Hak bu mertebeyi hepimize nasip etsin güzel canlar.